Hira Esvelga. Bu arkadaşın bir sıkıntısı var benimle ilgili. Buram. Kardeşim sıradaki ne, botoks mu? Parayı bulunca nereye harcayacağını şaşıran tipik bir insansın. Bu kadar parayı nereye götüreceksin merak ediyorum. Discord gelmek ister misin? Parayı bulunca nereye harcayacağını şaşıran tipik bir insansın. Nerelere hangi gereksiz şeylere harcamışım acaba?
Gelecek şey diyecek değil mi şimdi? Kameraya falan diyecek böyle.
Şey diyecek. Dodge Charger'a biniyorsun diyecek böyle. Şeye binmem lazım çünkü. Clio Milio.
Yani taksiden bozma Doğan'a binmen lazım.
Abi hep bir gösteriş içerisindesin. Ben mi yanılıyorum? Hangi gösteriş? Hangisi mesela gösteriş? Güzel kardeşim. Hangisi? Anlat bana. Arabayı diyeceksen benim yaptığım şu araba hamlesi, o arabayı almam gerçekten büyük bir yatırım. İnanılmaz ucuza kapattım. Takasla aldım zaten. Benim arabayı verdim. Eski Evo'yu verdim. Üzerine onu aldım. Bayağı büyük bir yatırım yani. Hem de tipi de güzel. Niye almayayım abi? Ucuza da buldum. <clears throat> Abi saçını kesmişsin, çok gösterişli. Oraya doğru gidiyor büyük ihtimal bu muhabbet. Hangi hareketim gösteriş için olmuş? Yazmasını bekliyorum çocuğun. Eski samimi Ferit yok yayınlardaki. Eski bir izleyicin olarak bu hallerin beni soğuttu kendinden. Abi hangi hallerim baba? Lütfen açık konuş ya. De ki şu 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 hareketinden dolayı böyle. Mesela de, anladın mı? Genelleme yapma. Eski samimi Ferit ne yapıyordu da şimdiki Ferit ne yapıyor? Hatta eski Ferit'ten daha da samimiyim size karşı söylemlerimde vesaire. Her bokumu söylüyorum oğlum. Ulan samimi insan görmemişsiniz lan. Ulan yayıncılar kandırıyor kandırıyor amına koyayım. Mazlum RP'si yapıyorlar. Bütün öküz gibi ilçe satın almışlar neredeyse. Öğreniyorum ben, ilçe satın almışlar. Hala mazlum RP'si yiyorsunuz. Ne yani, ben aldığım şeylere söyleyince mi şey oluyorum, gösteriş merakı içerisinde oluyorum.
Ben bir tane yazlık almıştım. Aldığım yazlığı söyledim. Bilin istedim abi yani. Ay söylemeyebilirdim. Ama söyledim. O an söyleyesim varmış, söyledim. Onun haricinde başka hiçbir şeyim yok. Bir tane de arabam var. Şeyde, Sakarya'da, Karasu'da. Ha bir de Casper var. O da 100 lira falan eder.
200 vereyim sat abi.
Sattım. Ha brom. Abi Trendyol reklamını neden yaptın? Abi neden yapmayayım? O konuda da çok pis şey geldi. Sövüyorlar soyuyorlar. Abi yakıştı mı sana bilmem. Arkadaşlar benim işim bu promotion. Yani Instagram'ımda o storyleri atmam tamam, bence de hiç samimi bir storyler değil. Ama siz biliyorsunuz zaten yani. Orada bir şekilde bir RP yaptığımı. Salak insanlar değilsin değil mi kardeşim? Salak değilsin Hirais Verga. Bak anlamışsın. O yüzden samimi değilsin diyorsun. E ben sizi orada kandırmaya çalışmıyorum ki. Trendyol'un bir ürünü varmış. Şu ürünleri, şu ürünleri, kampanyalarını. Adamlar bana diyor ki ben bir influencer olduğum için al kardeşim bu kadar bir bütçem var. Bana bunun reklamını yapar mısın diyor. E benim işim bu. Yapacağım. Ya Instagram'ımı kullanmam lazım. Hani izle geç, seni niye rahatsız ediyor o story yani? Abi de çok da kötü bir şey değildi yani. Gidip de çorap sayfasının reklamını yapmadım abi Instagram'da. Gözünü seveyim yapmayın ya. Hay Trendyol da öyle küçük bir marka değil, büyük bir marka abi. Taş mı yiyeyim amına koyayım? <laughs> Şakaydı sonu bak. Sonra söylemem gerekiyor bunları. Sonra yanlış anlaşılıyor. 3 ayakkabı 100 lira mı diyeyim amına koyayım story'imde?
Şeffaf o
Şeffaf kargo.
Şeffaf kargo dahil.
ya da kızlı erkekli WhatsApp grubuna mı çağırsın? Onu mu istiyorsunuz amına koyayım?
Yani bir de buradan Ferit, eskisi Ferit, eski samimi Ferit yok diyorsun. Buradan mı ayıkıyorsun? Trendyol reklamı yaptım. Çünkü eski Ferit Trendyol reklamı almıyordu. Bu kadar reklam almıyordu. Tabii ki sektör geliştiği için daha çok reklam alıyoruz. Daha çok para kazanıyor yayıncılar.
Reklam gelmiyordu. Normal story atıyorduk. İndirim yaptığını belirtip hiçbir indirim yapmadığını sen de biliyorsun. Ahmet de kanıtladı bunu. Abi yemin ederim biliyorsam çocuğuyum bak gerçekten yani bak. Annemin üzerine yemin ederim o konu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Gidip sitelerine bana denileni ajans dedi ki bana böyle böyle bir indirim var. Şu kategorilerde indirim var. Reklamını yapar mısın dediler. Ben de okey dedim. Yani indirim var deyip indirim yapmıyorlarsa bu markanın ayıbı. Benle ne alakası var bunun anlamadım. Abi yani yediğim linçler bak eleştirin. Tamam ama mantıklı eleştirin arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya. Ya dışarıdan böyle dümdüz baktığınızda çok şey görüyorsunuz. Pembe dünya görüyorsunuz ama öyle değil. O olayların backstage'i var. Ya bu konuda cahilsin. Onu anlayabiliyorum. Bu konuda hiçbir sikten haberin yok. Ona rağmen çok fikirsiz konuşuyorsun. Ya gerçekten fikirsiz konuşuyorsun yani. Abi sen çizgini koruyabilecek bir adamsın. Kumarda iyi bir örnek değil diyorsun ama kasa açıyorsun. Sürekli bu da bir eksim bana göre. Gençleri bir nevi kumara alıştırıyorsun. Abi dostum her CSGO.net promotunda neredeyse dile getiriyorum bunu. Arkadaşlar adı kumar olarak geçmiyor ama bu adı öyle geçmiyor diye öyle değil. Sonuçta yani küçük bir şey veriyor ya. 5 cent de olsa bir skin veriyor ya. O yüzden öyle bir bug gibi bir şey var. Ama diyorum ki 18 yaş üstü oynasın. Bunu zaten bunu söylememe de gerek yok çünkü yayınım zaten 18 artı. Hani mature content diye giriyorsun yayına. İkincisi buraya parayı yükleyecekseniz eğer gerçekten eğlencesine yükleyin. Yani bu parayı katlamaya çalışmayın. Gidip de bu parayı 5 lirayı 10 liraya yapmaya, 5 lirayı 5000 lira yapmaya çalışmayın. Buradan geçiminizi sağlayamazsınız. Ya buraya eğlenmek için şey yapıyorsan gir abi. Ayrıca önceki dediğin cümleyle çelişkiye giriyorsun. Eski samimi Ferit yok diyorsun. Ben çok eskiden beri yapıyorum. Bu kasa siteleri çıktığından beri kasa açıyorum yani. Bunda bir şey yok. Hep yaptığım şey.
Bana göre benim yaptığım o hareketle gençleri kumara alıştırmıyorum. Bana göre. Belki de alıştırıyorumdur. Bilmiyorum ama televizyonlarda etrafımızda bu kadar fazla kadın, bugün haberleri izliyorum. Kadınlar Günü'nde, 8 Mart Kadınlar Günü'nde sokağın ortasında bıçaklıyor. Her şeyi de gösteriyor. Pompalı ile gitmiş bacağını sıkıyor adam bir tanesinde de. Ya bunun dizileri oluyor. Dizilerde her türlü sevişme sahneleri bilmem ne. Tabancalar sürekli konuşuyor. Sürekli silahlar patlıyor. Senelerce Kurtlar Vadisi izlendi. Herkes şu an fanı. O zaman ben de bunlardan duyar kasayım insanlar üzerinde. Buna rağmen hala benim haksız olduğumu düşünüp bu hareketlerini savunan insanlar kördür. Bana chatten sövenlere gelsin. İyi geceler. Arkadaşlar bakın, bir şey benim ülkemde yasaksa veya işimi yaptığım yerde Twitch'te yasaksa ben yapmam. Onda sıkıntı yok. Ama Twitch'te küfür serbest mi abi? Serbest. Küfür ediyorum. Ben böyle yapıyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Artı 18'i koyuyorum yayınıma. CSGO.net gibi kasa siteleri açmak serbest mi? Serbest. Ülkede serbest mi? Serbest. Bitti. Ben bunun yayını yapabiliyorsam, bununla ilgili bana herhangi bir yasak gelmiyorsa sıkıntı yok. İzlemezsin. Bunu çok kendine dert ettiysen de izlemeyi bırakabilirsin. Olur biter. Ama bence düşünce şeklin yanlış. Bence. <clears throat> Ben senin sürekli izleyicin değilim. Arabanı falan da gördüm ve bunda ne var acaba? Seni sürekli izlemediğimden. Ha, bunda ne var acaba? Seni sürekli izlemediğimden dolayı da şuradan okuyayım. Farkını daha rahat anlayabilecekken ben bir fark göremedim samimiyetinde. Tek sevmediğim şey bu CSGO.net olayları ama yaş kısıtı zaten baştan var. Twitch'in kendi kuralı ama olmasa daha iyi derim. Eleştiri olarak belirtmek istedim.
Eyvallah. Eyvallah abi. Saygı duyuyorum. Olabilir. Gayet olabilir. Benim zaten neyse onu sonra konuşuruz. Olay duyar kasmak değil, 16-17 yaşında da olsa bu izleyen adam akıllı, aklı başında ise neyi yapıp yapmayacağını kendi karar verebilir. Birisi gelip bir şey yaparken o adam yapıyor diye yayında yok millet özeniyor diyemez. Kimse konuşamaz. Yapmak istemezsen yapmazsın. Bu kadar basit bu. Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Bu Efe'nin şeyine benzedi ya. Fotoğrafta silah var diye duyar kasmış ya kız Tepkikolik'teki. Efe de şey diyor ya, bunu gören çocuk AWP mi almaya gidecek yarın? <clears throat> Okey gireceğiz. Tamam gireceğiz. Dur bir dakika bir saniye chat sakin. Cyber